Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Ruby oynayacağım. Ruby mi diyorduk lan? Ruby. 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 Her neyse, Ruby işte. Ruby oynayacağım. Allah, bir sürü büyücü var. Ayakkabıyı ver hemen, büyü direnci.
I wash my hook with blood.
Gerçi rünlerden de... Aha, karşımda da Argus varmış. Ben seni döverim ki.
Are you shivering?
Adamım benim ya. <laughs> Adamım benim, adam adam. Franco. Bu da misilleme basıyor. Niye misilleme basıyorsun lan?
Taking a life.
Onu kesemeyiz ama uğraşırız gibi. Kesemeyiz ya. Kaçar o. Aslanım benim. Tamam, gidebilirsin. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Hoş geldin. Evet, çok uzun zaman olmuş Ruby oynamamışım. Ya Ruby derim ya Ruby derim. İkisine derim arkadaşlar bu arada. Hareket etme paranoid.
I love the
Oo, bu bayağı uzun vuruyormuş. Bunda ne var siper olarak? İlham var. Güzel. Güzel. Şimdi bir tane hasım pençesi klasik item. Onunla başlayacağım. Devamında yapıştırırım hemen bir tane Ayaz'ı. Aslında var ya, şu maç misilleme girilebilirmiş ya.
or a man.
Harbiden girilebilirmiş. Lan klima, o nasıl ses? Çünkü Nathan, Argus falan. Gerçi Argus'a misilleme işlemez ki. Ultiye bastığımız zaten ölmüyor çar.
I should change my skin of wolf.
Durduğunuz yerde durup keseceksiniz böyle turşucukları.
I love the feeling of chasing prey.
Bir vuruş. Allah. La oğlum ya. Adam agresif oynadı. <laughs> Adam olsun, tamam, güzel. Düştü. Düştüyse sıkıntı yok. Ben de düşmüş olabilirim. Önemli değil ama düşmeseydi problemdi. Hiç saldıracağını düşünmedim bu arada ha. Gerçekten hiç saldıracağını düşünmedim. Devam ediyorum ben de böyle artist artist tanklayayım da şey kessin, Paquito kessin diye. Neyse yine de iyi oldu yani, sıkıntı yok. Bana karşılık ormancı gayet iyi bir takas. Orada fight devam ediyor. Bu el var ya, bu el yapıştıracağım bir sürü savunma itemini. Allah. Gelin arkadaşlar. Tepki şansı vermeyelim. Güzel. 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 İşte böyle, aferin. Takip edin. Sıkıntı yok. Ölsek de problem değil.
Shivering?
Ölsek de problem değil. Bu arada rünlerden de o savaşçı ambleminin kısmında şeye verdim. Şimdi böyle koridorda sağlam sağlam durmam gerektiğini düşündüğüm maçlarda büyü direncine veriyorum artı olarak. Çiçek gibi oynuyorum. Oğlum ultin yok mu lan? Ha, yokmuş.
Kesebilir mi acaba ya? Kule altına atsa keser. İkinci item Ayaz değil de Athena yapayım gibi duruyor. Ya da parlak zırh yapayım. Bu arada Athena, parlak zırh, Ayaz. Bunların üçü de kesin yapılacak.
I should change my skin of wolf.
Dördüncü iteme bilmiyorum. Ona bakarız. Ulti mi bastı la bu? Basmamış. Ben yeteneği kaçırdım bu arada. Gel Tosun'um. Güzel. Havada ufak bir turşu Argus kokusu var. Niki de Argus ama... Ver ver ver. Sen şimdi bana Athena ver. Athena ver. Sonra parlak zırh. Sonra Ayaz mayaz. Dediğim gibi yapıştırıp devam edeceğim. Şu an büyük ihtimal altında çok yukarıdayım. Evet. Çok iyi yerdeyim. Vurabilirsin. Sıkıntı yok. Tek yeteneğe zaten doldururum o eksik canımı. Hiç sorun değil. Bunlar çok ezildiler yahu. Hı? Niye bu kadar ezildiniz?
Are you shivering?
Neden bu kadar ezildiniz? Alo. Argus gelir mi şimdi? 3300. Farm'a bak. O da onu kesti. Yukarıda bir solo kill geldi. Güzel. Bunu keselim o zaman, gel. Keseriz herhalde. Saldır saldır, buna vur. Buna vur, yardımına ihtiyacım var. Alo. Vur buna. Vur.
I should change my skin of wolf.
Vur. Çaldırmayalım yahu. Güzel. Ruby ile şey aldım ya. Mavi aldım.
Taking a
<laughs> Ruby aslında çok güçlü. Bak bir Ruby diyorum, bir Ruby diyorum. Yapacak bir şey yok. Bu çar aslında çok güçlü. Özellikle suikastçıları falan acayip counterlıyor. Araba. Ya kardeş beni bir sal ya. Kurban olayım. Vursana şu kuleyi. Ulti açtı la bu. Oo, W'yu çok erken bastı. Güzel. Şimdi Argus bilmiyor mu? Anlamadım ki ne yapıyor bu çocuk. Niki de Argus ama kötü oynuyor yani. Allah Allah. İlginç. Ah be, aklıma şey geldi. Bu oyuna ilk başladığımda Fanny oynamaya başlamıştım.
A beast?
Ve nickimi Hi I am Fanny yapmıştım. Vay be. O zamanlarımı hatırlayanlarınız var mı acaba aranızda hiç? Hi I am Fanny.
I love the
O zaman Facebook grubuna video falan atıyordum. Araba gelecek şimdi. Bu arada oynarım ha.
Güzel hasar da.
The wolf?
Yapma ya. Bir tane daha yetenek gelse. Şuraya bir vursam ölmem. Neyse güzel. En azından tamamlıyorlar ya, ona seviniyorum. Ölmem yine güzel oldu yani. Boşa ölmüş olmadım. Artı 2 hatta artı 3 olarak ölmüş oldum. Hiç sorun değil. O zamanlar böyle Facebook grubuna videolar atıyordum. Güzel hareketlerimi falan. Benim karşı harbi Argus kötü oynuyor ya. Gerçekten kötü oynuyor. Uzarsa canımızı yakabilir ama tam şey yani, bu bahsediyorum ya. Moskovcular var. İlhamı basıyorlar, tarıyorlar. <laughs> Ha işte o. Bu da böyle şey kafasında biraz galiba. İçeriye girem, ilhamı basam, nasıl olsa çar ölmüyor. Ta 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 tarayam kesem. De işte her ligde tutmuyor arkadaşlar. Her yerde onu yapamazsınız. Ne yazık ki. Ama Zafer'de falan acayip Argus oynayan tipler var ha. Çok iyi oynuyorlar. Bayağı iyi oynuyorlar yani. Kaplumbağa mı aldın? Lord'a girebilirdik 8'de. Ya da biraz geç de. Oyun sistemi sıfır şu anda. Rezalet. Kimse koridor savunmuyor. Karşı sürekli ölüyor ölüyor. Argus. Yanaş. Kes abi. Bunu da keseriz bu arada. Alma. O ulti multi atma, kurban olayım. Güzel. Güzel. Şuradan bir canımı doldurayım. Bir tane de parlak zırh yapsam ölümsüz olacağım bu arada. Bildiğin ölümsüz olacağım. Bunların defans yapacak piki falan da yok. Bunlar berbat atmışlar tercihleri. Rezalet yani.
I wash my hooks with blood.
Bir tane tutacak mantıklı şöyle tercih diyeceğim bir tercih yok aralarında. Çık olsun, çık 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 çık.
At least
Güzel. Güzel. Kim ayakta? Biri ayakta sanırım. Kaja. Daha fazla can çalarım diye bekliyordum. Çok can çalmıyor. Bir tane daha item istiyor sanırım o kadar can çalmak için. Aslında Ayaz tek başına yeterli olacak gibi. Üzerine bir tane daha böyle bitmeyen savaş olabilir.
change my skin of wolf.
Hı? Sanki biraz daha hasara ihtiyacım var ya da hasarımı arttıracak bir şey olsun. Haliyle can çalmam da çok olsun. Nasıl fikir? La kardeş bir sal ya.
Sanki öleceğim gibi ama. Güzel.
The wolf is coming.
Lord'a girmek için Allah. Ne bekliyoruz? Sattık. Aha sattık. Allah sattık. Lord gitti. <laughs> Ana. Penta attı. <laughs> Lan Guni ya. Guni sattırdı. Eyvah eyvah. Oyun ne hale geldi. Ne diyorsun sen ya? Girdiler mi orada? <gasps> Kanka özür dilerim de oyun bitti neredeyse. Hadi buyur. Abo. Abo.
I love chasing prey.
Adamlar öne geçti. Bak abi bu oyun nankör ya. Gerçekten nankör. Bak bir hata direkt bitti oyun, şaka gibi ya. Son aklıma gelecek şeydi herhalde şunların olması. Tık.
Are you shivering?
What? Oğlum ben yetenek basamadım lan hiçbir şeye. Allah Allah. Bir tur daha minyon çıkması aslında çok iyi olur ama.
I wash my hooks with blood.
Hadi la, hadi la. Çıkmadı, güzel. Kaca'ya bak, tek atıyor. Ulan Guni, ulan Guni, yedin bitirdin bizi yahu.
Feast, puppies, torment.
Vurdurma şunu. Güzel. Herkes kill çalmaya çalışıyor. <laughs> Aha, araba geldi oraya. De yine kazanırız ya.
I love the feeling of chasing prey.
Pikleri çok kötü. Gelin de oynayayım.
Are you shivering?
Ne yapıyor la o Nathan? Ben de geri gidecek diye hata yapacak şey diye bekliyorum ha. Allah Allah. La rastgele kazandılar fight'ı ya.
The wolf is coming.
Ha, bunda patlaması duruyor. He. Nasıl bitiririz bu oyunu? Ben bir tane ikinci balta yapacağım ya. Zaten sürekli fight'ta kalan bir kahraman, ikinci balta bunda çalışır bu arada. İyi çalışır hem de.
I should change my skin of wolf.
Can doldurursa can.
I wash my hooks with blood.
Bitmeyen savaş yok ya. İkinci balta yapacağım. Arkadaşlar sanki Lord'a muhtaç gibiyiz ama. Adam ne yazmış aşağıda, chat'e bakın.
Puppies, torment.
10 numara sattınız. <laughs> Doğru diyor. <laughs> Muhteşem sattık yani. Çocuk penta attı. Çocuk vahşi attı. Skora bak. Ana. Kim la bu saatte? Tövbe tövbe.
Taking a life.
Alo.
Merhabalar, kargonuz
Tamamdır, iyi günler, yönlendirin.
I love the feeling of chasing prey.
Kargo gelmiş, kargo. Aha. Abi bizim Guni'nin ruhunda var satmak belli. Belli. İlker.
I should change the skin of wolf.
Yapma İlker. Yaktın bizi İlker, oyun kaybettireceksin. Oyun kaybettireceksin İlker. Şu an itilmesi lazımmış bu arada. Ultisi kaç saniye yapacağım ya?
A piece of
18. Neyse kullanmayak yine de. Bak benle gelseler fiske ulti oyunu yapacağım da. Eyvah eyvah. Bak yine Lord'dan önce satış geldi. Eyvah. Lan ne yapıyoruz? Şunu kesmem lazım Lord almak için. Ben olsam şu aşağıdaki çime girmiş base atmıştım. Ama o girmemiş.
I wash my hook. Ow!
Atla oğlum, tek yedin lan. Lan manyak. Ölüyordu az daha. Bu arada Karina'yı kesmek zorundaydım.
Are you shivering?
Yoksa alacaklardı direkt Lord'u. Bence Paquito buraya yetişir. Gelin abi. Gelin. Abi sakat bu arada ha.
Taking a left.
Bir şey diyeyim mi? Sakat. Bak çaldırırsak oyun biter. Dur fight atalım önce ya. Hadi onu ultile lan. Ah be oğlum, o değil la, o değil la, o değil la. Bunu kes.
The wolf coming.
Muhteşem. Erken basmışım. Giriyor muyuz Lord'a? Gel. Gel, eksikler şu anda. Şu anda alırız işte Lord'u. Birisi gözükmüyor oyunda ama kim gözükmüyor?
Taking a left.
Buradan çime kimsenin girdiğini sanmıyorum ama yine de bir garanti olsun. Kontrol edelim.
I love the feeling of chasing prey.
Güzel. Şimdi fight'a kadar ışınlanmam gelirse bir oyun atarım bunlara. Satma. Kajan yerinde olsam Franco'yu ultilerdim. 4 kişi o fight'ı kazanamazdık. Çünkü Nathan... Şimdi var ya, Nathan bir temizleyecek. Nathan ultiyi basacak eğer kesemezsek o çocuğu.
A piece of
İlhamı da var mı? Eyvah! Bir tarayacak ki. Edile mi? Ah be ulan Metin 2 zamanlarım geldi aklıma. Edile Reis. Edile, Dago, Ronnie.
I wash my hook with blood.
Hey gidi günler hey. Ne günlerdi. Koridor itin ula. Koridor itin. Koridor itin.
Are you shivering?
Hadi bakalım kardeşler. Gazamız mübarek olsun. Saldırın. Ben şimdi bir oyun yapacağım sizin için. Oyunu bitirteceğim. Gelin. Eyvah. Şu Nathan nerede Nathan? Oh, aslanım benim ya. Ulan Franco oyun kazandırdı çocuk. Tek attı. Oha. İyi vuruyor ha.
Argus geri girdi bu arada. La bana niye vuruyor kule? Oğlum la bana vurma la. Bana vurma artık ya. Allah Allah. Allah Allah. Diyor geliyor bana vuruyor ya. Solo'da o kadar çok kaybediyorum ki 0.2 ile MVP kaçırmışım bu arada. Argus'a bak. Abi düşman başına. Bir elde Xavier.
Will atone for what they did.
Xavier oynayacağım.
One way.
Bunu ilk defa sıralı oynuyorum. Yani ya ilk ya 2'ye 3 falandır. Videoyu nerede nasıl çektim hatırlamıyorum çünkü şu anda. Videoyu şeyde çekmiş olabilirim sıralıda. Yalan da söylemiş olmayalım. Solo kill geldi bu arada. Bayılırım. Bayılırım. Bunu gerçekten bilmiyorum. Umarım doğru oynarım ya. Aha, geliyor. Bunu aldı sağ.
Meet your fate.
Aynen. Pençesini attı. Eyvah eyvah. Aa, bizim ormancı düştü aşağıda. Woo. Eyvah eyvah. Evet, oyun zor olacak.
The enchantments are beckoning.
Oyun bayağı zor olacak.
It took me 10 years to see
Oyun bizim canımızı yakacak belli. Şimdi kader saatiyle başlayayım. Kader saati kitap job olur gibi duruyor. X-Borg'u görüyorum ama. Ha bu arada oynarız oraya.
Struggle is meaningless.
Bunu kes. Güzel.
Pathetic.
Güzel. Güzel. Tamam, burayı iyi dodge'ladık. Güzel çıktık. Bizim Helcurt'u bir tur daha mı kestiler? Ya sen gider aşağıda level 1'de 2'de ölürsen hiç alakası olmayan bir şekilde sonra da böyle senin canını canını okurlar.
Tough enemies I don't fear. Dumb allies.
Güzel kardeş. Ya. Base atacağım. Base atacağım. Altınım iyi durumda.
They'll stop for someone's pleasure.
Ama ben esaret yapmak istemiyorum. Şimdi nereden aklıma geldi bilmiyorum ama ben esaret yapmak istemiyorum. Hasarım düşer. Neyin yerine koyacağım esareti ya? Ultim gelse kesemem. Yetmiyor hasar.
Heretics. How daring of them to combust.
Güzel.
Not even close. Come closer.
Lan oğlum ya. Arkaya geçmeseydim iyiydi. Sanki öleceğim gibi. O yüzden çıksam iyi olacak. Çık paranoid. Çık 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 çık. Ortaya dön. Cecilion vardır en fazla. O da zaten tekleyemez. Korkmaya gerek yok. İçime rahatlıkla girebilirim yani. Onun için söylüyorum.
No disguise can fool my eyes.
Bunun aşağıya gidemedik hala.
Except that one time.
Aşağıda bir şeyler oluyor. ADC yol oldu ya aşağıda.
Çocuk ne yapsın? Öğrenci.
Mystic magic. Funny how they label things they don't understand.
Kimseye hasarım şu an yetmez. Tek başıma. Beni de götür. Çarp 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 çabuk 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 çabuk.
Light forever shines upon combust.
Oğlum uyuma ya. Uyuma ya. Uyuma, o adam duvara doğru gidiyor da belli değil mi ne yapacağı? O kadar belli ki. Kitap yapacağım ikinci item bu arada.
Magic.
Patladı. Dikkatli olmam lazım.
Light shows no mercy.
Çok zorlanacağım. Çok belli. Oyunun bütün yükü bana kalacak. O da çok belli. Hayırlısı bakalım. Hayırlısı. Aşağıdaki yine öldü bu arada. Yine bir solo kill.
Just a tiny break. Combust. Crumble into dust.
Evet, zaten oraya gidene kadar adam eğer turşu değilse dodge'luyorlar. Nasıl kazanacağım? Hadi bakalım. 0-3 0-3 0-3 0-3 0-3 0-3. Çarpacaksın ama kim hasar vuracak ona? Kendini öldüreceksin. Kaçabilirsen kaç ama kaçamazsın. Uh-oh. Çaresiz.
Higher-ups.
İçimde. Helcurt kendini bitirdi ya.
Just a bunch of hypocrites.
Hep söylüyorum. Suikastçıyla kasılın arkadaşlar. Kasılmazsanız oyunda yoksunuz demektir. Hiçbir şey yapamazsınız. Sonra bizi böyle mide kitlersiniz. Kalırız burada ve her taraf ezilmeye mahkum olur.
Combust.
Her taraf ezilmeye mahkum olur. Aç ultini koş. La aç ultini. Nerede? Fırlaya bastı.
Struggle is meaningless. Combust.
Şunu kesmen lazım be. Güzel. Bir şey diyeyim mi? Şiir gibi oynuyorum şu anda. Gerçekten şiir gibi oynuyorum. Devam. Maşallah maşallah maşallah.
Meet your fate.
Buraya yardıma ihtiyacım var bu arada. Gelin buraya. Hemen buradan kule açmaya çalışalım da. Açamayacağız galiba. Şunun son vuruşunu alayım bari. Alamadım.
Come closer.
ADC.
Direkt şak diye çarpacağım mı onu? Saldır. Saldırsaydın keserdik onu. Görüş verme sakın. Beni öldüreceksin sana. Harbi bak ben hissettim.
Ravens.
Ben hissettim. Beni öldürecek bu.
How obnoxious. Combust.
Ne yap? Osman. Osman milletin aklıyla kuyuya inme Osman, bırak. Ne halleri varsa görsünler. Niye biniyorsun arabasına ya? Söylüyorsun da diyorsun ki öldüreceksin diyorsun. İnmesem ölmüyordum, orası ayrı muhabbet de. Of.
The show continues.
Of of of. Bezdum da bezdum. Kitap ver.
One day, you'll stop searching for
Geri basın lan.
Light shows no mercy.
Dibinden ayrılma. Güzel.
Magic.
Şu an kimse yok ayakta değil mi?
Dust.
Burayı iteyim o zaman. Çabuk gel. Allah. Kaç Osi.
Light shows no mercy.
Güzel. Güzel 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 güzel. Abi böyle çarları çok seviyorum. Bu arada esaret yapmayacağım arkadaşlar. Üzgünüm. Üzgünüm. Esaret yapmıyorum. Esaretle vakit kaybedemem. Hasabım. Ya yürü git. Ben biner miyim daha sana? Ha? Arkadaşlar ben kendi oyunumu oynayayım. Lütfen. Beni halime, kendi halime bırakın.
Light forever shines upon
Onu yakalasaydık ölmüştü. Boom boom. Güzel.
pathetic. Come close.
Aşırı iyi oynuyorum şu anda. Umarım böyle devam eder.
Combust.
Boom. <laughs> Nazar değdireceğim kendime ya. Dur değdirmeyeyim. Helcurt keşke Lord'a girsen. Hı? Keşke Lord'a girsen Helcurt.
Şimdi şuradan biri geliyordur.
Combust.
O zaman çıkalım. Hop. Hop. Var mı daha? Hop.
The enchantments are
Güzel. Girdi Lord'a. Gir Lord'a oğlum. Gir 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 gir. Hop.
Is it magic? Funny how they label things they don't understand.
Hop. Hop. Vur. Hiç acıma. Yapıştır. Güzel. Şimdi son adalet kılıcı. Ve oyun bitsin.
Just a tiny break. Didn't even break a sweat.
Ve oyun bitsin. Biter mi? Bitmeyebilir. Ya hadi bineyim dur. Beni sakın öldürtme. Tamam mı? Beni sakın öldürtme. Saldırabilirsin ha. Çünkü çok çok gezeceksin. Orada minyon var. Koridor itilmedi. Saldırsan keseriz. Maymun hata yapmış. Beni oraya götüreceğim de.
Ravens.
Hop göm. Ne vuruyorum be? Ha? Ne vuruyorum be? Job'la beraber muhteşem bir ikili. Ben gelmem aga oraya. Beni sal. Lord'la beraber fightlamamız lazım. Şu an öndeyiz.
Heretics. How daring of them to utter that word.
Tokatlayın buraya gelin.
Combust.
Güzel hasar. Hop. Güzel. Çok güzel. Hop. Bu da güzel.
Meet your fate. Combust.
Ona değil bu oğlum. Güzel.
Not even close.
Bir dahaki el Xavier banlamazlarsa ben de bir şey bilmiyorum. <laughs> Hop. Hop. Güm. Hop. Hop. <laughs> Hop. Hop. Yok mu yanaşacak kadar delikanlı olan? Ha? <laughs> Yok mu? Yok mu buraya gelecek olan bir delikanlı?
No disguise can fool
Hı? Delikanlı arıyoruz. Oo, tutturamadık.
except one time.
Hop. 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 Base atıyor. Ulan seni daha kaç defa keseyim ben? Hop. Hop.
Combust.
Hop. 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 Ah be. Satacağım. Base atayım. Base atayım da geleyim. Yüzde kaç hasarla oynadım acaba?
Started.
Dur bekle. Heh, şimdi git. Go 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 go. Go çarp. Çarp. Çarp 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 çarp. Hiç acıma. Oğlum Xborg'a gitmeseydin. Xborg hedef değil.
10 years.
Ultisini alalım da rahatlayalım, dur. Hop. Hop. Uf. Üf. Ne diyorsun ya? Hop. Hop. <laughs> Videonun yarısı hop oldu farkındayım ama çok keyif alıyorum şu an oynarken.
Nice.
Anlatamam.
Crumble into dust.
Çiçek gibi maç oldu be. Lord'u alsın o. Çalayım mı Lord'u? Ha?
Higher ups.
Lord'u çalayım mı?
Just a bunch of hypocrites. Come.
Çaldım. Çalamadım. Yazıklar olsun. Beyze gel araba.
What's next?
Beyze gel araba.
Just a tiny break.
Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun. Neler yazmışlar bakalım. Tuzağa bak. Ormanı suna salsan iyiydi. Bir şey yazmamışlar. Oğlum nasıl yetişeyim ona ya? Ha, yetiştim. Saldır. Güzel. Güzel. Hop. Güzel. Devam et. Güzel. Vallahi bir şey diyeyim mi? En beğendiğim maçlarımdan biri olabilir yani. Şiir gibi oynadım çünkü. Şiir gibi oynadım. Şiir gibi oynadım. Elime sağlık. Hiç mütevazı olamayacağım. %40 hasar bekliyorum. Bakalım. %40 var mı? 14.1. %47 hasar. Vay be.